Herkese selam. Ben Ayaz. Bugün sizlerle birlikte nasıl Roblox indirilir onu göstereceğim. Ve uyarı olarak da reklam değildir. Ve bu videoda gösterdiğim şeyler, bir dakika. Reklam değildir. Bu videoda gösterdiğim şeyler sonradan virüslü çıkabilir. Ben indirdiğimde virüssüz olduğu gözüküyordu ve virüssüz de belki sonradan virüslü bir siteye girmişsinizdir siz. Eğer virüslü bir siteye girdiyseniz haklarımızı savunuyoruz ve hiçbir şart kabul etmiyoruz. Yani videoya devam ederek virüs tehlikesini kabul etmiş oluyorsunuz. O zaman hadi videoya geçelim. İlk önce arkadaşlar Google'a giriyorsunuz. Bu videoyu ikinci çekişim. Hızlıca anlatacağım. Google'a geldiğinizde hemen bakın APK Pro yazıyorsunuz. Tıklıyorsunuz buraya. Sonra arkadaşlar bakın tam şurada indir var. O indire tıklıyorsunuz. Sonra tekrar indir APK'ya tıklıyorsunuz. Ben de tekrar indir çıkıyor. Sizde şey çıkacak. Yine de indir çıkacak. Onu indirdikten sonra direkt burada da çıkabiliyor arkadaşlar. Burada direkt gelebiliyor. Aç seçeneği de çıkabiliyor. Ama diyelim ki yanlışlıkla onu sildiniz. Buradan Chrome'a giriyorsunuz. Chrome'a geldiğinizde buradan arkadaşlar Chrome'dan buraya 3 noktayı tıklayıp indirilenlere tıklıyorsunuz. Buradan APK Pro var. Buna tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra yükle çıkacak. Ona tıklıyorsunuz ve en sonunda da aç ve bitti var. Aç'a tıklıyorsunuz. Siz aç'a tıkladığınızda direkt uygulamanın ana menüsüne. Yani bakın buraya. Buraya atacak. Ve sizde bir şeyler çıkacak öyle indirme şeyleri falan. Tam tamına şurada bir yerlerde, bir dakika. Şurada bir yerlerde falan bir çarpı çıkacak. Orada bir yerlerde. O çarpıya tıklayacaksınız. Ondan sonra gördüğünüz gibi tam şurada yazma yeri var. Bu yazma yerine tıklıyoruz. En popüler aramalarda Roblox çıkıyor zaten. Üstüne bir kez tıklıyorsunuz Roblox'un. Ve buradan yükleye basıyorsunuz. Evet, sonra sizi buraya atıyor. Buradan bilinmeyen uygulamaları yüklemesine izin veriyorsunuz. Evet, geldim. Pardon. <laughs> Pardon arkadaşlar, bir anda duraksadım. Buraya gelince olmuyor. Evet. Ayarlardan oradan bilinmeyen uygulama yüklemesine izin veriyorsunuz. Ben hemen izin verip geleyim. Evet. Şimdi Roblox yükleme seçeneği çıkıyor. Oradan yüklüyorsunuz. Ve yükleme işlemi bittiğinde zaten sizi buraya atıyor. Sonra buradan yükleye tıklıyorsunuz. Roblox'u açmak için direkt buradan yüklemeniz lazım. Yoksa biliyorsunuz Play Store'da Roblox bulunmuyor. Sonra arkadaşlar VPN indireceğiz. Hemen yüklensin Roblox. Ben geleyim. Az önce sesim büyük ihtimalle biraz kötü geliyordu arkadaşlar. Özür dilerim. Evet. Şimdi buradan Done'a tıklıyorsunuz. Done. Yükleme işlemi bitmiş bulunmakta. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Evet, geldi gördüğünüz gibi. Buradan Play Store'a giriyoruz. Bu VPN pek güven bilmiyorum. Dediğim gibi burada VPN virüsü çıkarsa bize söylemeyin, bana başvurmayın yani. Buradan VPN'i yazdığınızda bir dakika. Proton VPN var. Bunu indiriyorsunuz. İndirdiğinde hemen geleyim ben. Evet, neredeyse yüklendi. Ve çok az kaldı. Bekleyelim biraz daha. Neyse, ben direkt o zaman indiğinde geleyim. Evet, geldim. Yine söyleyeyim. Proton VPN sponsor değildir. Buradan aç'a tıklıyorsunuz. Evet. Konuk olarak ilerle diyeceğim ben şimdi. Siz oturum açabilirsiniz. Şöyle kaydediyorum bakayım. Evet. VPN Plus edinin yerine aşağıdaki şimdi değil'e tıklayın. Sonra arkadaşlar bakın. Şurada bağlan seçeneği var. Bu bağlan seçeneğine tıklıyorsunuz. Sonra arkadaşlar tamamı tıklıyorsunuz. Ve bekliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bağlandı. Sonra arkadaşlar buradan gelip Roblox'a giriyorsunuz. Ve açılacak gördüğünüz gibi. Ve gibi. Evet, açıldı. Gördüğünüz gibi evet arkadaşlar, Roblox'u açmak bu kadar kolaydı. Video beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmak için de kırmızı abone ol butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.